Evet, security check'ten çıktım arkadaşlar. Şimdi eee boarding kapısına doğru ilerleyeceğim. Yani tabii bizim e, havalimanı sistemlerine göre biraz daha değişik. E, burada yani uçak firmasına göre e, giriş yerleri var. Ve business class'la economy class, bir de standard class falan diye bir şeyler ayrımları var işte bunların. Yani sadece bizde business ve economy class var. Bunlarda birkaç farklı şey var. Ona göre yönlendiriyorlar. Evet. Rahat bir geçiş oldu. Yani güya buraya küçük havalimanı dediler ama pek de küçük değilmiş. İşte buraya. Birazdan gidiyorum. Evet, ilk defa Amerikan Hava Yolları'yla uçuyorum. Ve uçağımızda A üç yüz yirmi bir Neo. Yeni bir uçak. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. Las Vegas uçuşumuz başlasın. Las Vegas Havalimanı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Burası havalimanı ve bakın neler var burada. Tık tık. Yemin ederim uçaktaki köprüyü geçtim, hemen bunlar karşıma çıktı. Evet. Las Vegas Havalimanı'na hoş geldiniz. Vegas Havalimanı'na tren, yani terminaller arasında bu trenlerle e, gidiyor. E, birazdan e, kiraladığım araç e, şirketinin oraya gideceğim. Oradan aracımı teslim almaya çalışacağım. Lincoln'un limuzinine bakın ya. Harika. Şimdi bütün arabayı kiralayanlar burada arkadaşlar. Bir shuttle otobüsüyle gidiyor. E tabii ben de buradayım. Birazdan ee, bakalım bakalım aracımıza kavuşabilecek miyiz? Evet dostlar, bütün rent-a-car'lar bu binaya toplanmış. Yaklaşık üç buçuk kilometre uzaklıkta havalimanından.
Arkadaşlar tekrardan benim için günaydın, sizin için iyi akşamlar. Ee, arabalar buraya park ediliyor ve buradan teslim alınıyor. Ben de şu anda e, bekliyorum. Zaten e, on birde e, diye e, rezervasyon yaptırmıştım. Şu anda araba yıkanıyor ve e, birazdan bana getirilecek. Evet, benim araba geldi arkadaşlar. Bu benim kiraladığım araba. Yaşasın, arabamı park ettim buraya. Şimdi e, otele yani check-in yapamayacağım. Erken geldim ama bir soracağım en azından bagajlarımı falan bırakabilir miyim diye. Daha sonra da yolumuza bakacağız. Allah şansıma şu anda e, odamı aldım. Saat daha on iki bile olmadı. Normalde e, hem Avrupa'da hem de e, Amerika'da üçten dörtten önce e, erken check-in oda vermiyorlar. Ama benim şansım var tabii. Aldım.
And we'll cover your first twenty dollars of loss. Wow, let me repeat that. We'll cover your first twenty dollars of loss by instantly crediting your player account with twenty dollars in free slot play.
Evet, Strip'e hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Las Vegas sokaklarındayız. Hemen attım kendimi, odadan çıktım. Bakalım bakalım bizi neler bekliyor.
Don't lose out.
Ortalık e, gündüz olduğu için bu cansız hali. Valla bir anda böyle manyak bir atmosferin içinde buldum kendimi. İşte vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Ee, Yarın sabah dokuz otuzda buradan umarım e, öyle gözüküyor. E, kaydımı yaptırdım. E, ücretini ödedim. Yarın sabah Grand Canyon turunu buradan helikopterle havalanacağım. Evet, Las Vegas kentinden herkese selamlar. Tipik Amerikan rüyası işte. Bir yandan Amerikan futbolu oynuyor, diğer taraftan konser. Prominent, prominent. Yani her şey iç içe. Dunkin bilmem ne yani, e, hamburgerciler, makineler, kasino, kumarhane, her şey iç içe ya. Woohoo!
Bak emmi burada oynuyor, karşıda ekranda görüyor. Böyle bir olay olamaz ya. Böyle bir dünya olamaz yani. Yani pasajların içerisinde kumarhaneler, restoranlar, eğlence mekanları, kafeterya, her şey var. Olaya bak. Uçsuz bucaksız ya. Şöyle tarif edeyim olayı. Veya şöyle tarif edeyim. Veya şöyle tarif edeyim yani. Tipik Amerikan filmlerinde vardır ya, restoranlar, kafelerde böyle yan yana ekranlar, Amerikan futbolu izlerler. Aynen o atmosferi yaşıyorum şu anda arkadaşlar. Şimdi In-N-Out'tayım. Bakın sıra böyle. Herkes burada. Bakalım bir de bu hamburgeri deneyelim ama bu da iyi var. Bu da. Bunlar da hayvani değil arkadaşlar. İnanmayın. İnanmayın. Ben buna taktım Amerika'da. Porsiyonlar hayvan gibiymiş de milyonda birini bile yiyemiyorlarmış da vesaire, hiç alakası yok yani. Ee, ben ikna oldum. Hayvan ters, e, yani büyük porsiyonlar yok arkadaşlar. İnanmayın. Yani beş milyonda birini anca yiyebiliyorum, bitiremiyorum olayına inanmayın. Bakın bu yani. Ama In-N-Out'un şöyle bir özelliği var. Ee, sevdim yani. Soslar mosları döşüyorsun yani bayağı. İstediğin kadar sos ve içecek alabiliyorsun. O güzelmiş. Emmiler burada Tesla'ları şarj ediyorlar. Bütün bu alan Tesla otoparkı. Bakın. Bu arada arkadaşlar belki merak etmişsinizdir. Hava nasıl? Tabii ki burası bir çölün bir kısmı Vegas. Ee, ama böyle tropik bir çöl değil yani, işte ne bileyim Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Umman'da falan olduğu gibi. Ee, oralar genelde bayağı sıcak oluyor. Burası yani bayağı serin ama yani çekilebilir bir serin, öyle söyleyeyim. O yüzden işte üzerimde böyle mont falan görüyorsunuz. Ama böyle buz gibi de donmuyorum yani, onu da söyleyeyim. Yani Amerika'da da her şey mükemmel değil, gördüğünüz gibi. Bu çalışmıyor, bu çalışmıyor vesaire. Burası Premium Outlet. Arkadaşlar bayağı bir marka var. Hiç benim görmediğim, duymadığım markalar da var.
Ee, evet, böyle bir koridor. Ee, İstanbul'da neredeydi? Bir e, Sabiha Gökçen'e yakın olan bir A V M, bilmem ne port muydu? Onun böyle giriş tarzına benziyor. Bu dükkanın hepsi beyzbol, beyzbol, Amerikan futbolu. Ee, yani Amerika'da yapılan, özellikle Amerika'da çok sevilen sporların üniformaları, e, formaları vesaire.
We come to you and get you enrolled right away so that you are quickly on your way to earning player payback credits for your slot play. By reimbursing your first twenty dollars of loss. twenty dollars of player payback. Vegas. Sometimes you win, but not here. If you're